Selamun aleyküm çocuklar. Kocaman gökyüzünde bin bir kandille ışıyan siyah perdenin üzerinde bir küçük kandil de benim. Pırıltı yıldızıyım ben. Diğer yıldızlar bana pırıltı adını verdiler. Ama bana insanlar Halley kuyruklu yıldızı da derler. Arada bir çocuklara görünür göz kırparım. Seneler önce bir kez daha göründüm sizlere. Benim geçişim dünyada büyük bir coşkuyla karşılandı. Burada çok mutluyum ben. Güneş sisteminin bir parçası, Allah'ın büyüklüğünün bir göstergesi olarak yörüngemden hiç çıkmam. Her şey hareket halindedir gökyüzünde çocuklar. Nasıl dünya kendi etrafında ve güneşin etrafında sürekli ve düzenli bir biçimde dönüyorsa, biz yıldızlar da devamlı hareket halindeyizdir. Ben Allah'ın büyüklüğünün bir deliliyim dedim ya. Bunu size hemen açıklamalıyım. Yüce Allah büyüklüğünü, azametini yarattığı varlıkların üstün niteliklerinde gösterir. Benim büyüklüğüm de Allah'ın Mütekebbir isminin delilidir. Benim ve diğer bütün yıldızların büyüklüğü ve kusursuzluğu Allah'ın Mütekebbir ismini hatırlamak içindir çocuklar. Görüyorsunuz, ağaçlar büyüktür. Ama onlardan daha büyük dağlar vardır. Evet, dağlar büyüktür ama onlardan da daha büyük olan biz yıldızlar. Bütün bunları yaratan, onların büyüklüklerinde düzen içerisinde birbirlerine bağlı olarak yaşamalarında bize büyüklüğünü gösteren, mütekebbir olan Allah'tır. Onun büyüklüğünün ölçüsü ve sınırı yoktur ve bize büyüklüğünü anlatır yaratılmışların hepsi. Selamun aleyküm çocuklar. Allah'a emanet olun.